Bu işin temizi mümkün mü? Mümkün ama bu kitapta mümkün.
Dünyada hiçbir şey net değil. Yani hiçbir şey tam beyaz veya tam temiz veya tam siyah veya tam kirli veya kötü değil. Aslında yaptığımız işleri kendimiz açısından düşünüyoruz. Şimdi Burak ne yapıyor? Sosyal medya ile ilgili bir şey yapıyor değil mi? Şimdi Burak tutup bir suç örgütünün sosyal medya iletişimini yapıyor diyebilir miyiz?
Yani işte şuna bağlı. Bu şirket sahibi kim, ortağı kim, bugün nerede? Bu sadece Türkiye için değil. Yani bu hakikaten şu an Amerika'da da yaşanıyor biliyorsun. Bir anda Trump diyor ki atıyorum şimdi Harvard'ın burslarını kesiyor mesela laps diye.
Tabii tabii.
Ya da gidiyorsun oradaki bir şirkete Intel'e bir anda diyor ki git Nvidia para yatır diyor.
Hı.
Şimdi böyle bir dünyada her şey çok oynak.
Hı hı.
Dediğin gibi zemin çok değişken. Ve ben de bilmiyorum bu arada.
Sen TikTok dedin mesela. TikTok'un Amerika şirketini, Amerika tarafını satın alıyorlar değil mi?
Zorla.
Zorla.
El koyuyorlar.
Tırnak. Ve Amerika'da bu satın alan grup ne için alıyor TikTok?
İsrail propagandası için oluyor. Oracle.
Tamam, şimdi ben sana söyleyeyim. Burak İsrail yandaşı. Hesabın var değil mi orada?
E var. Ama ben şunun için yapıyorum.
Tamam, sen İsrail sen İsrail'i savundun.
İsrail propagandasını göreyim, uyanık olayım. Hani <laughs> ya işte diyorum ya şimdi tamam o zaman ama şöyle bir yere geliyoruz Hüseyin.
Yo, sen savundun, İsrail'i savundun. Hani
Yani zemin bu kadar oynaksa, hiçbir şey doğru değilse, ahlaki hiçbir normun da olmadığı, dolayısıyla sadece şartlara göre.
ama çok bak ben sana
Dolayısıyla o zaman temiz finansın da mümkün olmadığını başta kabul etmemiz lazım o zaman.
var. Yo, var. Şu an Revolut'la ilgili sen olumsuz yönde bir şey düşünebiliyor musun?
Yani bilmiyorum. Belki vardır ama yani.
Çok güzel. Bak, bilmiyorum demek şu ana kadar bulamadım, görmedim demek.